Sürüyor, sürecek mücadelemiz. Yusuf, Hüseyin, Deniz, sürüyor, sürecek mücadelemiz. Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm! Gençlik, gelecek, gelecek sosyalizm! Gençlik, gelecek, gelecek sosyalizm! Gençlik, gelecek, gelecek sosyalizm! Katil ABD, Orta Doğu'dan defol! Katil ABD, Orta Doğu'dan defol! Katil ABD, Orta Doğu'dan defol!
Başka bir ışık görüyordu, Hüseyin de başka bir ışık görüyordu. Bu ışık onların ideolojileriydi, sosyalizme bağlılıklarıydı. Onlar kendi ölümleriyle bayrağın yere düşeceğini hiçbir zaman düşünmediler. Çünkü halklarına güveniyorlardı. Ve halen de onların bayrakları işçilerin, emekçilerin, halkın elinde dalgalanmaya devam ediyor. Mücadele sürdükçe denizler yaşamaya devam edecek, yaşayacaklardır. O yüzden buradan bir kez daha tarihin en yiğit evlatlarından olan Deniz'e, Yusuf'a, Hüseyin'e son sözümüz, onların mücadelesini daha da büyüteceğiz, daha da geliştireceğiz. Sınıfsız, sömürüsüz bir dünya mücadelesi hiçbir zaman dinmeyecek. Hayat devam edecek, sosyalizm mücadelesi sürecek.
Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm!
Basın açıklamamıza başlamadan önce Deniz'in, Yusuf'un, Hüseyin'in şahsında bağımsızlık, demokrasi ve sosyalizm mücadelesinde hayatını kaybeden bütün arkadaşlarımız için tüm arkadaşlarımızı bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Müjdeler doğuyor. Şarıl şarıl giden kan pahası. Yepyeni bir dünya doğuyor. Linçin seslerinden, veren basillerinden uzakta. Büyük ölülerini.
Bağrına basıp yaralı insanlarımız, kahramanlarımız konuşuyor. Benim olsun, senin olsun.
Şehirler soluksuz kaldı. Kendine çekildi yitik zamanlar. Gölgeler orada kaldı. Hep beraber. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandım. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandım.